Arkadaşlar merhaba. Yeni çıkarmış olduğum bir tane şarkı var arkadaşlar. Acı, inançlı. Acı beni inançlı yaptı diye. Diye. Eğer bu şarkıyı yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olup bir de like atın. Eğer bu video iki like olursa yeni şarkımı yayınlayacağım. Ya da iki yapamazsanız bir de olur. Evet. Yeni şarkımdan biraz öğüt vereyim mi? Evet. on saniye niye tanıtımını yaptım. Hadi arkadaşlar lütfen. Ben şarkıyı ben yaptım. Beğenin. Şarkı bana aittir. Beğeniyor mu? Beğeniyor mu? Beğendin mi? Helal. Evet, şimdi yeni, yeni şarkımızın şarkımız bakalım vadide nasıl oluyor. Yok, vazgeçtim, vadide bakmıyorum. Aa, su altı. <laughs> Korku, korku filmi. Oha, çok korkunç. Bu da çok saçma. Neyse bu kardeşliğiniz bir like atsanız da olur, vazgeçtim. Evet. Eğer yeni şarkımı görmek istiyorsanız çok güzel bir şarkı. Hadi bay bay.